Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Herkese iyi sabahlar. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, günün mesajlarıyla karşınızdayım. Bugün cevaplar kitabım ve işaret kartlarımla size rehberlik edeceğim. Bakalım her biriniz için enerjiler nasıl, mesajlar nasıl hep birlikte görelim. Yine her zamanki gibi koçlarla başlıyoruz, balıklarla bitiriyoruz. Bakalım günün mesajları neymiş? Evet. Bu arada videolarımdan hemen haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmayı lütfen unutmayınız arkadaşlar. Evet. Her bir burç için doğru rehberlik vermeye niyet ediyorum. Herkes ihtiyacıyla buluşsun. Buna niyet ediyorum. Evet, sevgili koçlar. Bakalım bugün mesajlarınız nasıl? Neler geliyor? Evet, koçlara niyet ederek kartımı seçiyorum. O da seni düşünüyor dedi sevgili koçlar. Okuyalım bakalım. Hakkında çok düşündüğün eş olabilir, evlat olabilir, dost olabilir ya da sevgili olabilir. O da seni düşünüyor ve aranızın düzelmesini istiyor olabilir. Önemseniyor ve değer görüyorsun diyor bakın. Evet, belki ufak tefek dargınlıklar olabilir arkadaşlar, sevgili koçlar hayatınızda. Kimileri için arkadaş, kimileri için eş, partner olabilir. O da sizinle bakın sanki barışmayı düşünüyor, istiyor. Eğer siz de böyle bir şey düşünüyorsanız sanki biraz bir zeytin dalı uzatma zamanı sizler için. Evet. Yani küslüklerin gittiği bir gün olabilir bugün sevgili koçlar. O da seni düşünüyor dedi bakın. Evet, bakalım cevaplar kitabımız ne diyor koçlar için. Beklenmedik şeylerle karşılaşabilirsin diyor. Bugün bir sürprizler olabilir hayatınızda. Yani beklenmedik olaylar olabilir. Bunlarla karşılaşabilirsin diyor. Umarım güzel enerjilerle gelen, hani beklenmedik deyince her ikisi de olabilir. Belki biraz canınızı sıkabilir ya da gerçekten çok güzel şeyler olabilir. Umarım hepiniz için güzel şeyler olsun. Beklenmedik olsun ama güzel olsun sevgili koçlar. Evet. Boğa burçlarındayız arkadaşlar. Bakalım kartlarımız ne diyor? Boğalar için günün mesajı nasıl? Evet, Boğa burcuna niyet ediyorum. Şöyle bir kart seçtik. Cesaret dedi sevgili boğalar. Okuyalım bakalım. Cesaret edemezsen seni üzen kişi ya da koşulların kölesi olursun. Delice risk alma ama sağlam zeminlerde daha azına razı olmak pahasına cesaret etmekten de çekinme diyor. Yani sizi biraz cesarete davet ediyor arkadaşlar.
Cevaplar kitabımız ne diyor bakalım. Şöyle arkalardan seçmek istedim. Aa, hayal kırıklığına uğrayacaksın dedi. Bir konuyla alakalı. Tabii bazen uyarı şeklinde de geliyor arkadaşlar. Çünkü hayatta her şeyi tadıyoruz. İyinin olduğu kadar yanında düşük enerjiler de var. O yüzden sizin bakış açınız önemli. Belki biraz hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz, bilemiyorum. Umarım olmaz. Ama tabii dik durmasını da bilmek gerekli arkadaşlar. Hepimiz zaman zaman hayal kırıklığı yaşıyoruz. Bu da hayatın bir parçası. Ama dediğim gibi umarım olmaz sizler için. Belki de ona hazır olmanız için çıkmış olabilir sevgili boğalar. Evet, İkizler Burcu'ndayız. Ve sevgili ikizler için bakalım günün mesajları ne diyor? Evet, İkizler Burcu. Seçelim bakalım kartımızı sevgili ikizler için. Bolluğu kucakla dedi ikizler, çok güzel. Bolluk bereket zamanı sanki. Şansın açık. Bolluğu çağır ve kucakla. Evinde tarçın tütsüle ve evindeki sonsuz berekette, bollukta senin de payın olduğuna yürekten inan. Bolluğu kucaklamaya gönüllü ol. Evet, gerçekten de o bolluğunuzun, o bereketinizin artacağı bir zaman dilimi gibi gözüküyor. Çok güzel sevgili ikizler. Bakalım kitap ne diyor? Bu konuda sesin çıksın dedi. Yani sanırım bir konunuz var ama onunla alakalı pek kendinizi ifade edemiyorsunuz. Sesinizi çıkaramıyorsunuz sevgili ikizler. Buna lütfen dikkat edin. Kendinizi ifade edin diyor. Evet sevgili yengeçlerdeyiz. Yengeç burcu için bakalım kartlarımız ne diyor? Günün mesajı. Yengeçlere niyet ediyorum. Aa, kutlamalar geldi bakın. Kutlama kartı. Umarım kutlamaya değer şeyler olur bugün hayatınızda ya da yakın bir zamanda. Hayatı kutla. Nefes almak, sağlıklı olmak bir hediyedir. Kendi içine dönme vakti değil, neşeyle dolma vakti diyor. Evet, biraz böyle hayata dört elle sarılmak çok değerli. Hayat da aslında bir kutlamadır arkadaşlar. Bunu da söylüyor. Ve her aldığımız nefes için aslında şükretmeliyiz. Bazen unutuyoruz. Burada sağlıklı olmak bile büyük bir hediyedir diyor. Evet, güzel bir hatırlatma gerçekten de sevgili yengeçler. Evet, bakalım kitap ne diyor yengeçler için. Sana karşı çıkanlar olabilir dedi. Bir konuyla alakalı. Belki size karşı çıkan kişiler, durumlar olabilir. Buna karşı sanki uyarıyor ama tabii siz kendi sezgilerinizi dinleyin. Yani sizin karar vermeniz gerekiyor. Başkalarının değil.
Evet, Aslan Burcu'ndayız. Bakalım sevgili aslanlar için bugün ne mesajlar geliyor? Evet, sevgili aslanlar. Dostluklar dedi bakın. Okuyalım. Gerçek dostlarınla birlikteyken özgüvenin artar ve yaşam enerjin yükselir. Seni seven insanları ihmal etme, sosyalleş. Evet, biraz sosyalleşmek öneriliyor size. Belki biraz kendinize zaman ayırmadınız, belki arkadaşlarınıza, dostlarınıza zaman ayıramadınız. O yüzden biraz böyle sanki sosyalleşme zamanı ve birlikte olmak zamanı sizler için. Bakalım kitap ne diyor aslanlar için? İşbirliği çok önemli dedi. Sorduğunuz soru neyse arkadaşlar ya da gündeminizdeki konu neyse biraz işbirlikçi davranmanız gerekiyor sanki o durumla alakalı. Evet, geldik Başaklara. Sevgili Başak Burcu. Bakalım Başaklar için kartlarımız ne diyor? Tavsiyeleri neler? Başak Burcu, şöyle bir kartımı seçtim. Aa, anka kuşu ve dönüşüm dedi. Çok güzel. Dönüşüm enerjileri var. Değişim ve dönüşüm aşamaları var. Okuyalım bakalım. Yanıp kül olduğun ve acıyı iliklerine kadar hissettiğinde kaderin değişecek. Ağla, dövün, üzül ama pes etme. Kendini sevmekten vazgeçmez ve ilahi akışa, seni yaradana güvenirsen eskisinden çok daha mükemmel bir hayatın olacak. Dönüşüm sana kudret ve parlaklık getiriyor dedi sevgili Başaklar. Gerçekten de çok güzel bir mesaj. Sanki küllerinizden doğacağınız bir gün, bir zaman dilimi. Anka kuşu yeniden doğuş demektir. Yeni bir döngüye giriyorsunuz, yeniden doğuyorsunuz. Çok güzel. Evet, pes etme diyor. Evet, bakalım Başaklara ne mesaj geliyor? Kesinlikle olmaz dedi. Şu anda kafanızda ne var bilmiyorum, gündeminiz ne? Sanki biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Hani kesinlikle olmaz diye bir uyarı gibi geldi sevgili Başaklar. O konunuza lütfen biraz yani düşünün. Bir oluru var mıdır diye. Evet, Terazi burcundayız sevgili teraziler. Bakalım kartlarımız sizler için ne diyor? Terazi burcu. Aa, koşulsuz gerçek aşk dedi bakın.
Belki gerçek aşkla buluşacağınız bir zaman dilimi olabilir sizler için. Okuyorum. Aşka yüreğini aç, seviliyorum ve seviyorum de. Kalp sevince ister istemez beklentiye girersin ama beklentisiz sevmeyi bir kere başarırsan en yüksek titreşimleri yaymaya ve hayatta her alanda mutluluğu kucaklamaya başlarsın. Evet, gerçek aşk zamanı, mutluluk zamanı sizler için sevgili teraziler. Bakalım kitabımız ne diyor? Başka konulara odaklan dedi. Evet, burada başka konulara odaklan dediği belki bir şeyi çok düşünüyorsunuz. Biraz böyle ondan uzaklaşmanız gerekiyor. O yüzden biraz başka konulara odaklan diye bir tavsiye verdi size kitap, bakın. Evet, geldik akreplere. Sevgili akrepler için bakalım kartlarımız ne diyor? Akrep burcu. Evet, akreplerin mesajını aldık. Aa, görkemli krallık dedi. Akrepler çok güzel. Diyor ki hayatının en bereketli, değerli hissettiğin ve parladığın dönemindesin. Özgüvenle ilerliyorsun ve özel hayatında da kariyerinde de hak ettiğin ilgiyi fazlasıyla alıyorsun. Olgunluğun ve asaletin herkesi büyülüyor. Hak ettiğin parlayış için şükran duygusu içinde ol. Evet, gerçekten de hayatınızda güzel şeyler olacak gibi sevgili akrepler. Hem işte hem aşkta. Evet, şükran duygusunu da unutma diyor arkadaşlar. Çünkü biz hayatımızdaki her şeye şükretmezsek, yani şükür enerjisinde olmazsak belki onlar gidebilir. Çünkü şükür enerjisi büyüyen bir enerjidir. Ne kadar şükrederseniz o kadar büyür arkadaşlar. Hem bolluk bereketiniz hem de o istediğiniz şeylerle alakalı daha güzel durumlar olabilir. Şükretmeyi unutmamak gerekiyor. Evet, akreplere bakalım kitabımız ne diyor? Acele etmeden ilerle dedi bakın. Evet. Acele etme, paniğe kapılma, yavaş yavaş ilerle diyor. O konunuz neyse arkadaşlar. Devam ediyorum. Yay burcundayız sevgili yaylar. Evet, yay arkadaşlarım. Bakalım günün mesajı size ne diyor? Yay burcuna niyet ederek bir kart seçtim. Yapıcı bencillik dedi.
Hani bu olumsuz anlamda değil de olumlu anlamda bir bencillik. Okuyorum. Başkalarıyla sevgi alışverişin ve ilişkilerin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenle. Sen kendine sahip çıkmaz ve korumazsan başka biri bunu senin için yapmaz. Kendinle barışık ol ve haklarını koru. Önce ben demeyi öğrenmelisin. Evet, yapıcı bencillik evet budur. Önce ben demeyi öğrenmek, merkezinde kalmak, kendine sahip çıkmak çok değerli arkadaşlar. Bakalım yaylar için ne geliyor? Bu kesin dedi bakın. Sorduğunuz soru varsa kitaba bu kesin dedi. Ya da şu anda gündeminiz neyse, uğraştığınız konu neyse. Evet. Sevgili oğlaklardayız. Evet, bakalım günün enerjisi oğlaklara ne söylüyor? Oğlak Burcu, evet, kartımızı seçtik. Serbest bırak dedi sevgili oğlaklar. Bir şeyleri hayatınızdan serbest bırakmanız gerekiyor. Belki yükleri. Okuyalım bakalım. Seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerinin serbestçe akmasına izin ver ve bu konuyu zamana bırak. Evet, bırak, salıver gitsin diyor burada. Özellikle zamana bırak diyor arkadaşlar. Yaratıcı gücün gerçekten de sizin için güzel bir planı var. Çok güzel. Ve bakalım şöyle şuradan seçeceğim. Bu hiç unutamayacağın bir şey olacak dedi. Yani sanki hayatınızda öyle bir şey olacak ki, umarım güzel enerjiler olur bu arada. Hiç unutamayacağın bir şey olacak dedi. Acaba olacak mı? Evet sevgili oğlaklar, göreceğiz. Olursa mesaj atın lütfen. Her zaman zaten mesajlarınızı bekliyorum. Evet sevgili kovalardayız. Kova burcu. Günün enerjilerini veriyoruz sevgili kovalar için. Bakalım ne geliyor. Yapıcı bencillik dedi sevgili kovalar. Olumlu anlamda yani. Evet, okuyalım. Başkalarıyla sevgi alışverişin ve ilişkilerin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenle. Sen kendine sahip çıkmaz ve korumazsan başka biri bunu senin için yapmaz. Kendinle barışık ol ve haklarını koru. Önce ben demeyi öğrenmelisin. Evet, her zaman için kendi merkezimizde olmamız çok değerli. Arkadaşlar kendimize değer vermemiz de önemli. Zaten biz kendimize değer vermezsek bir başkası da bunu bizim için yapmaz. O yüzden gerçekten de güzel bir mesaj gelmiş sizlere sevgili kovalar. Kitaptan da bir sayfa seçeceğim.
Şükretmesini bil dedi. Evet, çok güzel bir mesaj. Şükretmeyi bazen unutuyoruz sevgili arkadaşlar. Şükretme enerjisi çoğalan bir enerjidir. Yani siz ne kadar şükrederseniz şükredeceğiniz şeyler o kadar çoğalır. O yüzden zaman zaman Allah'a şükretmeyi lütfen unutmayınız. Evet, son burcumuza geldik. Sevgili balıklar için bakalım kartlarımız ne diyor? Günün mesajı ve balık burcu. Şöyle şu kart elime geldi. Hilebaz dedi sevgili balıklar. Bakalım ne diyormuş hilebaz kartı. Bazı insanlar doğuştan çekicidir. Bunu kötüye kullanır. Aldanmadığından emin ol dedi bakın. Evet, aldanma, aldatılma enerjileri olabilir. Bu ikili ilişkilerde, sosyal çevrede ya da arkadaşlarla alakalı da olabilir belki arkadaşlar. Yani bazen evet çok da güzel bir kart aslında. Bazen insanlar böyle kendini belli etmiyor. Çok da böyle kendini iyi gösteriyor ve doğuştan bir çekicilikleri oluyor. Ama bazıları maalesef bunu kötüye kullanıyor. O yüzden etrafınızda bu tarz kişiler varsa lütfen dikkat edin ve aldanmadığından bakın emin ol diyor. Yani herkese kanma diyor arkadaşlar. Evet, kitabımızdan da bir sayfa seçelim bakalım sizler için. İlk aldığın karara güven dedi bakın. Şu anda karar aşamaları olabilir hayatınızda belki. Diyor ki ilk aldığın karar senin için güvenli olacak dedi. Evet arkadaşlar, kartlarımızı seçtik. Mesajlarımızı verdik. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her biriniz için yol ve ışık olmuştur. Şunu da belirtmek istiyorum. Aramızdaki alma verme dengesi için. Tabii ben bu mesajları sizler için zevkle hazırlıyorum. Ama tabii bu da bir emektir. O yüzden alma verme dengesi için videolarımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Zaten yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.